They took everything.
2024 yılı en azından benim beklediğimden çok daha fazla oyun çıkışıyla dolu geçti.
Now.
Bu videoda ise 2024'te arka planda kalan ve gerçekten çok az kişinin dikkatini çektiğini düşündüğüm oyunları sizler için listelemek istedim.
Just another day at the office.
Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Momodora serisi ülkemize pek fazla bilinmeyen oyunlardan. Bunun nedeni muhtemelen pixel art sanat tasarımı ile yapılması ki bu çok doğal aslında. Serinin 5. oyunu olan bu oyun görsel tarzıyla beni etkileyen oyunlardan biri. Tüm oyunlar hikayesel olarak birbirine bağlı gibi gözükse de aslında tek başlarına da oynayabilirsiniz. Platform unsurlarının da yer aldığı bu oyunda yine de zorlayıcı düşmanlarla dolu bir aksiyon macera platformu da diyebiliriz. Serinin önceki oyunları da oldukça güzel, ayrıca onlara da isterseniz göz atabilirsiniz. Hazır pixel art ile başladık, buradan devam edelim. The Rise aslında bir tavşan olarak 60'tan fazla seviyeye sahip bir platform oyunu. Burada eğlenceli oynanış mekaniğine de sahip olmasıyla özellikle Steam Deck gibi el konsollarında fazlasıyla keyif alarak oynayabileceğiniz bir yapıma dönüşüyor. Yani elinizde Steam Deck veya benzeri bir konsol varsa bu oyuna şans verebilirsiniz. Spear Song uzun süredir takip ettiğim sıra tabanlı strateji oyunlarından biri. İlk olarak Steam Oyun Festivali'nde denemiş ve orada çok beğenmiştim. Slav halk hikayeleri masallarından ilham alan derin bir hikayeye sahip olan oyun başarılı sıra tabanlı oynanışıyla dikkat çekiyor. Eğer bu tür oyunları seviyorsanız Spear Song kesinlikle göz atmanız gereken oyunlardan biri. Speed Crew adından da anlaşılabileceği gibi yarış arabalarını ekip olarak tamir ettiğiniz bir oyun. İster tek başınıza ister 4 kişiye kadar arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Eğlenceli ve hızlı temposuyla da oldukça keyifli vakit geçirmenizi sağlıyor. Tek başınıza oynarken belki tam olarak tadını çıkaramayabilirsiniz. Ancak 4 kişi oynadığınızda oyun çok daha eğlenceli hale geliyor. Özellikle görev dağılımı sırasında yaşanan karmaşa sizi adeta bir kaporta ustası gibi hissettiriyor. Ultimate Zombie Defense 2 ilk oyunun aksine bu sefer FPS kamera açısıyla geçerek bizleri karşılıyor. Oyunda sonsuz zombi dalgalarına karşı savaştığımız, üstümüzü inşa edip güçlendirdiğimiz ve güçlü bosslarla mücadele ettiğimiz 4 kişiye kadar oynayabildiğimiz bir aksiyon macera deneyimi sunmakta. Tek yapmanız gereken farklı silahlar ve strateji taktikler kullanarak zombileri yok etmek, ayrıca daha güçlü zombi dalgalarına karşı direnebilmek için becerilerimizi ve silahlarımızı geliştirmemiz gerekmekte. Left 4 Dead veya o tarz oyunlara alternatif arıyorsanız kesinlikle göz atın derim.
İlk olarak Xbox etkinliğinde gördüğümüz bu oyun kötü bir çıkış yapmış olsa da yavaş yavaş toparlanmanın eşiğinde. Erken erişim olarak çıktığı için oyunda bug ve çok fazla hata da mevcut. Ama listeye bu oyunu yine de aldım çünkü gerçekten de gelecek vaat eden bir co-op oynanışı sunmakta. Görsel olarak da oldukça tatmin edici, güzel bir arkadaş grubunuz varsa sizler de takip listenize alın. Muhtemelen 2025 yılında kusursuz bir oyun olarak karşımıza çıkacak. Hayatta kalma oyunlarının bir diğer yenisi de If Sunsets. RPG öğelerinin de bolca olduğu bu oyunda gündüzleri düştüğümüz adada kaynak toplayıp geceleri ise bizi takip eden yaratıklara karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet, diğer hayatta kalma oyunlarından pek bir farkı yok. Yani oyun türünü seviyorsanız bu oyuna da göz atmayı ihmal etmeyin. Last Time I Saw You yaklaşık 3 saat süren ve görsel tarzıyla öne çıkan bir keşif oyunu. Eğer animeleri ve o tarz çizimleri seviyorsanız bu oyunun görsel tarzını da oldukça beğeneceksiniz. 80'lerin Japonya'sında geçen bu oyun yetişkinliğe adım atan genç kahramanımız sevgi, dostluklar ve ilk aşk üzerine kurulu iç ısıtan hikayesini anlatıyor. Farklı evrelerden geçen bu duygusal yolculuk ortalama 3 saat civarı sürmesiyle de size oldukça keyifli bir deneyim sunduğunu da belirteyim. Uygun fiyata düştüğünde kesinlikle göz atın. Monarchy, Kingdom serisine mükemmel bir saygı duruşu niteliğinde. Türü tanımlayan mekaniklerin üzerine ilginç oyun içi konseptler ekleme potansiyeline de sahip bir oyun. Kingdom serisini bu kadar sevilen hale getiren temel unsur olarak stratejik derinliği ve genel deneyimi arttıran yenilikçi dokunuşlar ekliyor ve bunu çok da iyi yapıyor diyebilirim. Oynaması eğlenceli ve erken erişimden de henüz yeni çıktığını da belirtelim. Eğer Kingdom serisini seviyorsanız bu oyuna da kesinlikle bir göz atın. Asla pişman olmayacağınız yapımlardan biri. Bağımsız bir korku aksiyon öğeleriyle harmanlanmış TPS oyunu arıyorsanız Sofie The Echoes'a bakmadan geçmeyin derim. Duygusal yönü oldukça yüksek olan bu aksiyon TPS oyununda bir anne olarak karanlık bir dünyada kayıp ailesini kurtarmak için yola çıkıyoruz. Normalde tipik bir korku oyunu bekleyerek başladığım bu oyunda gerçekten farklı bir deneyim yaşatıyor sizlere. Zihinsel sağlık mekanikleri o kadar iyi işlemiş ki Sophie'nin ailesini kaybetme korkusunu her anın hissedebiliyorsunuz. İndirim dönemlerinde alınıp göz atmaya diğer oyunlardan biri kendisi ama TPS aksiyon oyunu olduğunu da belirtelim. Bazı eksiklikler olsa da bu tamamen bağımsız bir oyun olduğu için benim bazı şeyleri göz ardı ettiğimi de belirtmeden geçmemem gerek.
Smells Like a Mushroom, renkli ve fantastik dünyada büyülü mantarları keşfetmeye davet eden bir macera oyunu. Keşif, bulmacı çözme ve platform unsurlarını bir araya getirerek oldukça eğlenceli bir oynanışın olduğunu söylemem gerek. Oyuncular olarak mantarın büyülü özelliklerini kullanarak, zorlukları aşarak düşmanlarla savaşmaktayız ve gizemleri çözmekteyiz. Eşsiz görsel tarzı ve eğlenceli oynanış mekanikleri dikkat çeken bu oyun tek eksi yanı ise kısa bir oynanış süresine sahip olması.
And for those who accept it, there is.
2022'de çıkan Lost Eidolons benim oldukça beğendiğim sıra tabanlı JRPG oyunlarından biriydi. Başarılı hikaye anlatımıyla dikkat çeken bu oyuna bir de spin-off'u Kasım ayı içerisinde bizlerle buluştu. Sıra tabanlı roguelite odaklı bir CRPG olarak karşımıza çıkan bu yeni oyun toplamda 9 oynanabilir karakter sunuyor. Karakter gelişimi açısından zengin bir deneyim sunan ve ilk oyundaki gibi uzun bir oynanış süresine sahip olan bu oyun şu an için erken erişim aşamasında bulunuyor. Yeni içeriklerin de ekleneceği belirtilen bu oyuna bakalım hikayesel anlamda da ilk oyuna nasıl bir etki yaratacak, bunu hep beraber göreceğiz. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.